Merhaba, ben Avukat Ömer Fatih Kama. Bugün yine sizlerle birlikteyiz. Asgari ücret açıklandı. Bugün 25 Aralık 2024, dün akşam itibariyle açıklandı. 2025 yılındaki asgari ücret verilerinin açıklanmasının insanların alacağı tazminata etkisi konusunda küçük bir video çekmek istiyorum. Umarım faydalı olur. Şimdi kaza tarihini 2023'ün Temmuz ayı olarak düşünelim. Temmuz ayında kaza geçirdiğini düşünelim ve bu insanın çalışmadığını varsayalım. Çalışmayan veya asgari ücretle çalışan bir arkadaşımız yaralandı. 3 ay geçici iş göremez kaldı. Temmuz'da geçirdi. Ağustos, Eylül, Ekim ayında geçici iş göremez kaldı. Ve ondan sonra da sürekli iş göremezlik %10 oranında iş göremezlik verildiğini düşünelim. Aradan 1,5 sene geçti ve %10'luk bir rapor alındı. Ve bu arada daha dava bitmemişken 2025 asgari ücret verileri açıklandı. 2025 tarihi tabii girmesi lazım. Yani 1 Ocak 2025'ten sonra duruşmasının olduğunu düşünelim. Mesela 15 Ocak'ta duruşması var arkadaşın. Bu arada aktüeryaya gitmişti dosya. Hesaba gitmişti. Genelde bilirkişiler 2025 yılının gelmesini, yeni asgari ücret tarifesinin belirlenmesini ve ona göre yeni asgari ücret verilerine göre bir hesap yapmayı düşünür, bekletir. Diyelim Aralık'ta yaptığı hesabı 2024 verileriyle yaptı. O zaman ne yapacaksınız? Ocak geldi, duruşmaya giriyorsunuz. Diyorsunuz ki yeni asgari ücret verileri açıklanmıştır. Yeni asgari ücrete göre yeniden hesaplama yapılmasını talep ediyor. Şimdi nasıl yapılacak hesap? Bir bilinen dönem hesabı vardır. Yani işlemiş dönem. Bir işleyecek dönem hesabı vardır. Bu işleyecek dönem hesabı aktif ve pasif olarak ayrılabilir. O önemli değil. Önemli olan kısaca işleyecek dönem, gelecek dönem. Şimdi 2023'ün Ekim'inde %10'luk iş göremezliğe başladık. Asgari ücret kaçtı? 11.402 lira. 11.402'nin %10'u kaç? 1104 lira. 1104 liradan işte Ekim, Kasım, Aralık o 3 ayı 1104 çarpı 3 ay. Zararı o. %10'luk iş göremezlik. Sonra 2024 geldi. 2024'te ne oldu asgari ücret? 17.002 oldu. %10'u kaç? 1700 lira. 1700 çarpı 12. Niye? 12 ay. 2024 yılı 12 ay boyunca sabitti asgari ücret. O 1700 çarpı 12. 2024'teki işlemiş dönemi de belli. 2025 geldi. 2025'te de bilinen dönem olarak kabul edersek 2025'in sonuna kadar da bilinen dönemdir aslında. Nedir bu? 2025 ve sonrasında yapılacak hesap 22.104 lira olarak açıklandı. Yanlış hatırlamıyorsam asgari ücret %10'u 2201 lira. 2201 çarpı 12 2025'tir zarar. 2026 nedir? Bu 2201 lira %10 arttırıp %10 iskonto yapıyorlar. Yine sabit tutuyorlar progresif rant sisteminde. Yine 2201 çarpı 12'dir. 2026 yılı. 2027 de öyle, 2028 de öyle.
Gelecek dönem hep bilinen son asgari ücretle gider. Şimdi diyorsunuz ki ben kardeşim 2023 yılında asgari ücretin üzerinde bir gelir elde ediyordum. Ne kadardı? İşte 22 bin lira, yani asgari ücretin iki katı kadar kazanıyordum. O zaman şöyle yapılıyor hesap. Yine asgari ücreti oranı normal asgari ücretle aktif dönemi çarpıyoruz. Yine biraz önceki gibi 2024'ü aynı şekilde hesaplıyoruz. 1700 çarpı 12 çarpı 2. Niye asgari ücretin iki katı? 2025'i nasıl yapıyoruz? 2201 çarpı 12 çarpı asgari ücretin iki katıydı. 2. Şimdi tabii mahkeme, istinaf ve Yargıtay bazen bu konuda farklı görüşleri olabiliyor. Diyorlar ki kardeşim bilinen dönem için hep bordrolarını iste. Yani sen 2024'teki maaşlarını hala iste, onları iste. 2026'daki maaşlarını iste. Aslında bu mantıkla 2024'teki maaşlarını iste. 2025'te mi hesap yapılıyor? Bilinen 2025'te aldığı maaşı Ocak ayındakini, Şubat ayındakini iste. Ona göre hesaplarını yap diyor. Ama aslında bu çok doğru bir yaklaşım değil. Önemli olan kaza tarihinden önceki aldığı gelirin asgari ücrete katıdır. Şimdi neden doğru yaklaşım değil? Bilinen dönemde alacağı, yani diyor ki istinaf, kardeşim ben niye iki katıyla hesap yapayım 2024 yılını? Ne yapıyor? Ben diyor 2024 yılında zaten aynı iş yerinde çalışmıyor mu? Bordrolarını isteyeyim. Biliniyor zaten çarpı iki katı, yani 2023'te asgari ücretin iki katı alıyor demek 2024'te de iki katı alacağı anlamına gelmez ki diyor. Mantıklı kendi içinde. Mesela 2024'te asgari ücret 17.000 ama 34.000 değil de 30.000 lira alıyor adam. Dolayısıyla iki katından hesap yapılmaması lazım. 30.000'den yapılması lazım diyor. Bunu biliyoruz diyor. Kısmen mantıklı ama kısmen mantıksız. O zaman şöyle bir şey olabilir. Mesela işveren, benim diyelim işveren, böyle profesyonel hani büyük anonim şirketler gibi olmayalım. İşte böyle bireysel bir işveren olsun. Ben ne yaptım? Maaşına %150, 200 zam yap, 300 zam yaptım. Kazadan sonra 50 bin liraya çıkardım maaşını çalışanımın. 50 bin liradan göstersek o zaman asgari ücretin iki katından da fazla oluyor. Değil mi? Yani hiç olmazsa SGK kayıtlarını 50 bin göstereyim. Gerçekte 50 bin vermesem bile fazla tazminat alsın diye. Değil mi? Böyle kötüye kullanılabilir bu. Önemli olan kaza tarihinden öncekidir. Çünkü o zaman böyle bir hazırlık yapılamaz, bir fazla tazminat alsın diye kaza geçireceksin sen bir iki ay sonra. Şimdiden ben SGK'nı fazla yatırayım falan kimse diyemez. Ama kaza geçirdikten sonra SGK'nı fazla yatırayım, sen fazla tazminat al denebilir. Dolayısıyla istinafın ve Yargıtay'ın bu noktadaki yaklaşımları biraz hatalı. İkinci hatalı kısmı, kardeşim bu insanın yaralanmasından dolayı performans düşüklüğü oluyor. Bazen işten atılıyor. Sen işten atılan adamın bordrosunu niye istiyorsun? O kazadan dolayı atılıyor adam. Anlatabiliyor muyum? O yani sadece %10'luk bir iş göremezliği yok adamın. O işten oluyor adam aynı zamanda. Çünkü performansı düşüyor. İşveren de diyor ki kardeşim Yani sen yarım adamsın, artık benim işime çok yarayamıyorsun. Sürekli rapor alıyorsun, değil mi? Mecburum kardeş, seni çıkaracağım, değil mi? Bu da işverenin hakkı, işinin sürekliliği önemli olan. Yani işletme batarsa ne olacak? Diğer işçiler ne maaş alacak? Dolayısıyla bazen işverenler çıkarmak zorunda kalıyor. Ne olacak o zaman? Niye bordrolarını istiyorsun? Önemli olan kaza tarihindeki bordrosu, doğru olanı budur. Bunun aksine kararlar var. Doğru olanı asgari ücretin kaza tarihinde asgari ücret neyse ona oranını bul. Ondan sonrasını hep o oranla yapacaksın. Doğrusu budur. Hasılı 2025 asgari ücret belirlendikten sonra 2025 itibariyle yeni hesap yapılacak. Yeniden hesap yapılacak ve insanların zararları dolayısıyla artacaktır. Beklediğimiz kadar bir asgari ücret artımı olmadı. Bir 24-25 bandında olur diye bekliyorduk ki insanların tazminatı tamamen bu asgari ücret verilerinin artışıyla değişiyor. Biz de umduğumuz kadar bir artış görmedik. Tabii ülkenin ekonomik şartları bunu gerektirmiş. Allah asgari ücret alanlara yardım etsin, sabırlar versin. Hepimiz de elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışmalıyız tabii ki. Çünkü hayat şartları çok zor bu enflasyonist ekonomide. Umarım faydalı olmuştur. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.